Videoya geçmeden önce çok önemli bir duyurum olacak arkadaşlar. Artık Discord sunucumuz sizlerle beraber tekrardan Discord sunucumuzu açtım. Gelmeyi unutmayın, burada bol bol sohbet muhabbet ediyoruz ve Robux çekilişlerimiz de olacak. Ayrıca VIP serverlarımızı da sizlerle paylaşıyoruz. Katılmayı unutmayın diyorum. İyi seyirler diliyorum. Allah'ım, videoya like atanların ve videoyu sonuna kadar izleyenlerin Robux'u 100.000 olsun inşallah. Beğenmeyenlerin de canı sağ olsun. Amin. Arkadaşlar, bu oyunun yapımcı... Sırada günün esprisi var. Yemeğin suyuna kim bandı? Koli bandı. Bence komikti yani, neden gülmediniz? Artık pro mod açıldı. Şimdi pro modu açıyorum. <clears throat> Artık ciddiyet var vakti.
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail.
<coughs> Ölüyorum. <clears throat> Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Obby Creator oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz önceki bölümde obimizi kuruyorduk, yani kendi parkurumuzu kuruyorduk. Ama bu bölümde başkalarının parkurlarını oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle temalı güzel obiler bulmaya çalışacağım. Adam bir tane yapmış, çok güzel, tertemiz bir obi. Danger Lab. Heh, kanalizasyon bir saniye. Bir saniye. <coughs> Tamam. Tehlike laboratuvarı. Evet, tehlike laboratuvarımızdan geçiyoruz. Kapı çok gerçekçi olmuş. İnanılmaz. Oha, çok güzel olmuş lan. İyi ya, iyi. Peki çıkış nerede? Çıkışımız şuradan. Aa! Aa! <coughs> Aa! Oğlum şey yok mu lan? Checkpoint yok mu? Lan yine öldüm. Abi valla yani güzel olmuş gerçekten. Arkadaşlar bu oyunun yapımcı... Sırada günün esprisi var. Yemeğin suyuna kim bandı? Koli bandı.
Bence komikti yani, neden gülmediniz? Artık espride arkadaşlar çok çığır açtığımı düşünüyorum. Artık benim adım Espirci Hüseyin. Abi ben niye burayı geçemiyorum? Shift lock mu kapalı? Tamam. Şimdi artık geçebilirim arkadaşlar. Artık pro mod açıldı.
Let me be myself.
Şimdi pro modu açıyorum. <clears throat> Artık ciddiyet var vakti.
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail. And I'm losing your mind, and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look.
Evet. Ya ciddi olunca arkadaşlar ayıptır sorması, bu millet nereye? Pardon, yanlış oldu. Bu millet <coughs> nereye tırmanacak acaba? Neyse, biz bir sıradaki parkurumuza geçelim. Mükemmel efsanevi, dünyanın en güzel parkurları, mükemmel çok güzel, harika, harikulade parkurlarımızdan ikincisine geldik. Başlıyoruz. Hay maşallah. Bak hepsinde de emek var ha. Harbi o emek hissediliyor. Aa, checkpoint var. Bitti mi o? Lan! Bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. <clears throat>
Aktive etmek için butonun üstüne atla. Evet, o buton. Tam karşındaki yeşil buton. Evet, o. Sen evlatlıksın. <laughs> Ha ha. Sen evlatlıksın. Ha ha.
Sırları açığa çıkardı. <laughs> Aslında cami avlusunda bulundum ben. <laughs> Artık güçlenmem lazım.
Bu like butonunun yüzüne yüzüne doğru vur. Böyle yüzüne yüzüne doğru vur.
Ne yapıyor acaba bu adam? Evet, like butonunu yumrukluyor. Ben de aynısını yapmam lazım. <laughs> Artık ben de bir sporcuyum. <laughs> Ah, çok kuvvetliyim. Çok kuvvetli hissediyorum kendimi. Oğlum şaka maka bir yan çok güzel olmuş ha. Ah. Genç Emirhan dolaşırken yine her zamanki gibi parkur arıyordu. Ve gözüne iki tane parkur kestirmişti. Yoksa bu çılgın manyağımsı parkuru mu, yoksa da bu kart fırlatan piştici adamcı maymuncuk nesildeki adam mı? Evet, bu kart fırlatan adamı seçti. Ne? 62 bin like ne? Abi şaka mısın? Dur ben de atayım. Şaka mısın sen? Oğlum abi benim bak bu kadar izlenmem olsa yeter. Benim toplam izlenmem zaten 41 bin. Helal olsun, yemin ediyorum. Diyecek hiçbir şey yok. Adam şimdi güzel yapmış. Hakkını yemeyelim arkadaşlar. Bak adamın sırtında biniyoruz. Bak başına geliyoruz. Adamın başının üstünde yerimiz var. <laughs> Ah. Biliyorum artık komik gelmiyor değil mi? Yakında sizi delirtmeyi planlıyorum. Oğlum çok çok güzel. Bu ne? Monopoly mi bu? Aa, tavşan çıkıyor. Ha, tavşan kulaklarının arasından sihirbaz daynağından geç. Bu kadar mıydı? Beni de alsana dayı. Yolculuk nere? Titanic. Titanic'e bindik. Oo, yıldırımı ne kadar gerçekçi. En son yıldırımdan bahsediyorduk. You win. Ben de biliyorum. Thanks for playing my obby and if you think I deserve your like I bye and good game. Bye bye ve iyi oyunlar falan filan diyor. Exit, çıkalım. Ne yiyor lan bu? Bana da versene. Bak valla bizim adetimizdir o. Bak bizde komşu açken tok yatılırken komşu aç kalma.
Komşu tokken biz aç kalma yok. Aç kalırken tok kalırız. Neydi lan o söz? He? Ya canım benim, komşusu aç yatan yok lan. Komşu aç lan. Komşusu aç. Ah, ah. Komşusu aç. Kardeşim komşusu açken tok yatan bizden değildir. Heh. Bana da bir ikram etsene şu kurabiyelerden. Orada mısınız? Oğlum adam keyfini çıkarıyor tabi bak. Buldu canım kurabiyeyi, keyfini çıkarıyor. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Umarım video izlemekten keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen varsa gerçekten çok teşekkür ediyorum. Büyük faydası dokundu yani. Kim buraya kadar izlediyse kendinize çok iyi bakın. Bay bay.